Feyyaz'la ceza sahasında gol pozisyonu. Feyyaz ve gol! Feyyaz ve gol! Pazarspor bir sıfır öne geçiyor Feyyaz'la. Sağ kanattan gelişti atak. Pazarspor takımı kontratakta kanat akınını iyi değerlendirdi. Feyyaz da boş kaleye topu sadece göndermekle yetindi. İşte pozisyon bu değerli futbol severler. Feyyaz'ın golü, ortayı yapan futbolcu Şükrü, golü atan Feyyaz. Pazarspor karşılaşmanın elli dördüncü dakikasında bir sıfır öne geçiyor. Brezilyalı futbolcu Panathinaikos'tan gelmişti. Kayserispor'a golü böyle atıyor. Kayserispor'a bir ses var. Çok güzel bir golle skorboardu bir kez daha değiştirdi ve Kayserispor bir sıfır yenik durumdan iki birlik üstünlüğü bir ses varın işte bu çok güzel.